Merhaba. Bugün netbookların çözünürlüğünü artırmayı göstereceğim sizlere. Öncelikle şunu bir aşağı alalım. Başlat. Arama kısmına regedit yazıyoruz. Enter diyoruz. Evet diyoruz. Ben buradan düzen bul. Buraya display bir alt tire down scaling supported, yanlış yazdım. Evet. Buradaki üç işaret üç tane yeri de işaretleyin. Sonrakini bul diyoruz. Bu biraz zaman alacak. Evet, şu an ekranında. Bakın buldu. Burayı sıfırı bir yapıp tamam diyoruz. Burası kapanacak. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdi bu satırdan regedit'te daha fazla şeyler olabilir. Yani bunlardan dört beş tane olabilir. Buradan tekrar bul diyoruz. Yine aynı şekilde sonrakini bul diyoruz. Çıkan sonucu yine sıfırı bir yapıyoruz. Böyle böyle üç dört tane varsa sürekli sonrakini bul deyip yapıyoruz. Eğer hiçbir sonuç çıkmıyorsa büyük ihtimal ekran kart driver'ınız yüklü değildir veya güncelleyip tekrar deneyebilirsiniz. Hoşça kalın.